Suriye'deki iç savaşta yüz binlerce kişi öldü, daha fazlası yaralandı. Milyonlarcası ise mülteci konumunda. 5 yıldır süren savaş büyük travmalar yaşattı. En çok da kadın ve çocuklarda. Bu travmayı azaltmak için İstanbul'da bir adım atıldı. Açılan merkezde Suriyeli çocuk ve kadınlar rehabilite ediliyor.
Suriye'de yaşanan iç savaş 5 yılda büyük acılar ve travmalar yarattı. En çok da çocuklar ve kadınlar etkilendi. İstanbul'da savaşın yarattığı travmaların silinmesi için Psikososyal Destek Merkezi kuruldu. Uluslararası Doktorlar Birliği tarafından kurulan merkezde 240 çocuk ve kadına ulaşılması planlanıyor. Savaşın izlerini silmek hiç de kolay değil. Suriyeli çocuklar savaştan öylesine etkilendi ki bu çizdikleri resimlere bile yansıdı.
Eğitim aldılar çalışmalar nasıl yardımcı oluyor? Bir savaş bölgesinden gelen mağdur çocukların yapmış oldukları fotoğraflar. Silah ağırlıklı ve renkler koyu siyah. Bu da gene aynı dönemden bir başka fotoğraf. Burada baba önce yazıyor, sonra karalıyor. Bu bir yetim.
Suriye'de yaşanan savaşın psikolojik izlerini en çok minik yüreklerinde çocuklar hissediyor. İşte bu merkezde o çocukların yüreklerinde açılan psikolojik travmayı tedavi etmek için kuruldu.
Bizim buradaki çabamız bu travmayı yaşayan bu çocuklara dostluğumuzu belli etmek. Eğer mümkün olsaydı savaşları durdurup bütün bir toplumun rehabilitasyonu için çaba göstermek isterdik ama maalesef şu an için bu mümkün değil.
Merkezde Suriyelilerin hayata yeniden tutunmalarını sağlamak için çeşitli etkinlikler düzenleniyor.